E-sporcular hep oynuyor.
Köfteci patlamıyor. Herkes onu kullanıyor.
Canavar al o zaman.
Yo yo köfteci iyi.
Hı.
Patlamıyor oğlum o araba.
Herhalde ben benzin mi kimin aracına kattım ya. Neyse.
Bu arabada.
Alırım sonra. Yerimize.
Oğlum ne oluyor?
Yere attı.
Oğlum bura ne kastı lan? Boş deme orası solumuz gel.
Sağlam ping var ha odada. Oy çok deli kasıyor oyun.
Aşağısı dolu, gel bu power'da kal.
<laughs> Minibüs şoförleri gibi köfteci sürüyoruz ya.
Şerif atmak zorundayım.
Hı, köfteci harbiden iyi.
Benzin magideydi değil mi?
Evet.
Köfteci iyi ya.
Oy.
P M T L önümüzdeki ay ya herhalde yüksek ihtimal olur. Bu bir ay içerisinde. Bilmiyorum tam. Aha.
Marked a location.
Bunlar çıkıyor lan abi.
Bu açıkta yakalarsak vuracağız ha onu.
Sıkalım mı?
Sola geçti anda sık.
Göremiyorum.
Baydım da.
Versene infosunu. Oyun çok
Watch out!
Şurada ya.
kasıyor.
Aynen.
Aşağı.
Ben de.
Çekemez miyiz onunkini?
Yok yok çekemeyiz.
Ah lan.
O da yedi de. Canı bir lan. Tamam yerimiz güzel ya. Buradan oynarız.
Efes'in aracından bir tane smoke alıyorum.
Aynen.
Headshot ya.
Arkalarından araba gidiyor lan onların. Bak şu an farkında değiller ha.
Evet.
Dur şöyle sıkıp da bunlara bak.
Dört tane araba gitti lan.
Beyler bakın şimdi o Mirado kim? Semih git buraya. Arabanı Power Grid'in alamayacağı şekilde koy.
Hı.
Ses aldığın anda arabaya bin gel. Şimdi orası sessiz sessiz gelirse sıkıntı çeker. Hatta şuralarda bile bekleyebilirsin ya, böyle arabaya yakın gez.
Tamam.
Arabayı bize doğru koy böyle hani direkt dümdüz gelebileceğin şekilde. Oranın ses infosu olsun. Aynen. Oralarda böyle şey yap. Bakın zıpla et şuralarda. Şimdi orası sessiz sessiz sızarsa bizi yani böyle vurabilir diye düşünüyorum. Erol abi hoş geldin. D B S var burada bir de. İsteyen varsa.
Nereye kit var burada?
Geldi benim bura. Burada.
Tamam dikkat et.
Nasıl?
Gelecek gibi.
Belki kapıya gelir. Dikkatli ol.
Kasıyor ya. Geliyor mu lan bir?
O info çekiyor ya orada bekliyor.
Hı.
İki, en az iki araba bekliyor. Beyler bir tık buraya doğru.
Ateş etmeyeceğim. Bekleyeceğim.
Yok yok etme onu.
Geliyor buraya doğru. Ben çıkıyorum buradan.
Dikkat et. Ben bak benle kontakta kalabilirsin ha.
İnfosunu alıyor şu an. Dolaşıyor. Bu bu köşeden geliyor beyler. E bu binada kim var beyler? Bu binayı salmayın. Adamlar girecek oraya. Lan Zane.
Ben şu an o evde değil.
Bayılacaksın.
Ben buradayım. Eğimdeler.
Oğlum nerede adamlar, geldiler mi?
Burada burada diyorum ya.
Adam giriyor lan. Vurun onu.
Geliyor lan biri.
Hele.
Canı bir onun helal.
Giremez ya öyle kolay kolay direkt.
Buggy'yi almadınız değil mi?
Hı. Bakayım. Gözükmüyor. Almadı herhalde.
Diğerleri çıktı mı?
Buggy'yi çekiyorum ben.
Çek.
Şu an bilinmiyor.
Smoke atmışlar ama.
Hyper hyper.
Hı.
Ha.
Ben attım ben.
Öyle adam.
Ben yine eski yerime geçiyorum.
Geç geç geç.
O binayı boş bırakmayın bak. Şu bina çok önemli ha.
Şuradan bir infoyu çekse miydik ya? Öndeki infoyu.
Hyper'ım ben mermiyle bombayı elleme. Şey smoke'la lan pardon ters oldu.
Tamam, smoke bıraktım orada. Benim ara
Allah bir şeyler aldım
Oha.
ben arabayı fullledim.
da.
Şu beş elli altıyı aldınız mı?
Arabaya koydum ben. Çok eksikse alın arabadan.
Şimdi A- alayım ya.
altı x verene üç x veririm.
Dur.
Benim arabada var bak bir şeyler.
Araca kit de koyacağım ben.
Koy dursun. Bana altı verene üç veririm, tekrar ettim.
Altı yok ki. Bu alanı attı. Aşağıya bir bayıp oynasak mı ne yapsak?
Ya işte tepeye oynarız sağdan. O tepeye çıkamayız ya bu saatten sonra kimse çıkamaz.
Hı
Tamam. Oraya ama dört tane araç gitmişti abi, dikkat et de.
Marked a location. Marked a location.
Şuraya.
hı.
Yani şu eğimde kalırsak bize zarar olmaz.
Watch out!
Ben biraz bu tarafa doğru çekildim şu hangar kısmına.
Tamam. Aa çıkıyor lan bu.
Yine geliyor.
Buggy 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 buggy.
Bunlar
Hı hı.
ne çatıydı lan o?
Orada değilim ben.
Bir tane daha çıkıyor.
Hepsi çıktı. Geçin oraya, çabuk oraya geçin. Oraya alın direkt. Geç Semih.
Geçecek mi onların yerine?
Geç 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 direkt al orayı. Bekle bekle bekle. Bekle. Bekle.
Bana mı diyorsun bekledi ya? Anlayamadım.
Hayır hayır sana demedim, sana demedim.
Yok yok.
Ya ya.
Önümüzde fight da var.
Onlar işte onlar.
İşte bunlar bizi görmedi ha.
Dikkat edin, böyle bir tane falan çekebiliriz.
Hı.
Açık vermeyin, ses de vermeyin daha. A G R fightlıyor. A G R sıralama ekibi. Biterse iyi olabilir.
Watch out!
Şuraya gitmeyelim mi bir ya? Ne diyorsun?
Orası dolu işte. Alanla acele etme şu an. Oraya geçti adamlar.
Adamlar oraya gitti.
Tamam.
Şimdi gideriz rastgele bir bomba yeriz orada. Gerek yok. Alanı görelim.
Tamam güzel. Eksikler var.
Abi biri düşerek öldü.
Şu San Martin yolu falan da gelebilir. Biraz dikkat edin. Etrafa bakın.
İkinci eksik geldi bir takımdan.
Hı
Tamam. Aynı ekip mi?
Evet evet aynı ekip. Az önce yere düşen var ya.
Tamam. Tamam.
Ben şu tepeye bakıyorum.
Tankları da kontrol edin.
Marked a location.
hı. Hı.
İhtiyacımız olacak, birazdan kapatmamız gerekebilir. Alanı çekiyor çünkü gitgide. Şu evlerde bitirdiği oyunlar oluyor ya.
Bir eksik daha, son bir kaldı bir tane takımdan.
Eksilmedi ya, bayıldı o.
Acaba buradan mı nak atıyor?
Watch out!
Bak. Oradan değil.
Ha, diğer takımdan da eksikler. Düşüyorlar.
Bana attı.
Ya yapma.
Aa,
Şu şeyde yaşarız orada.
Şu köfteci sıkıntı
şurada tepenin eğimi var.
Tamam.
olacak ya. Sizin bir araçla mı gelsem?
Hayır hayır sıkıntı olmaz oğlum, patlamaz işte, daha ne, ne istiyorsun sen ya?
Cover yaparsın ya köfteci.
Evet o.
Köfteciyi.
Bakayım benzin ne kadar? İyi.
Oraya mı gitsek? Durun oğlum, ne yapıyorsunuz? O işareti oynayalım mı? Tepe dolu mudur? Yoksa şöyle daha sollu açıp şu tepeye mi gidelim?
Hı.
Seri seri karar. Bak şurası mı?
Oraya benzin kadar yeter mi?
Şurası zor olabilir ha.
Vallahi bence buraya gidelim.
Ama ya tepe doluysa?
Bence en sollu.
İşte tepe doluysa sıkıntı.
Bence buraya gidelim.
En sollu.
En sol.
Tamam hadi buraya çıkıyoruz.
Hı hı.
Hadi yapalım hareketi.
En sollu beyler. En sollu. Dikkat edin hatta.
Tamam.
Öne de geçebilirim.
Alan kenarından gidiyorum ben.
Aynen öyle açıl.
Lan kim sıkıyor?
Oo sağ tepe dolu lan beyler. Oğlum tekerimi aldı ya.
Tamam daha sollu aç. Adamlar bekliyor abi, bekliyor.
İyi Efes olan.
Tepe, bekliyor ki tepeye.
Bak tepe varmış hem bir de bekliyorlar. Oğlum buna ne oldu? Gel solla at rotasyonu sen de.
Hı.
Sen, sana ne oldu Hyper?
Tarayacaklar herkes.
Biz alan dışı gidiyoruz.
Benim burada bir pick-up var. Ben onu alır ge- giderim de. Bunların çıkması lazım.
Onlar o bikili var ya. Şu an veli nimet olarak görüyor. Şurası nasıl ya?
Oraya kadar gidemeyebiliriz çünkü de.
Bak bak yine iniyor buradan.
Orası orada bir tane çukur var. İki tepenin arası. Arkamız gelmesi.
Oğlum bu sağım da dolu benim. Çabuk gel.
Bizim çıktığımız yere adam gelmiş ya.
Dolu mu orası?
Gel gel, orası değil ya. Şu sağım, sağ tepem dolu ha.
Deniyorum pick-up'ı ya.
Sağ tepem dolu.
Anladım anladım. Benim köfteci bir tık
Bu araçta benim gelmem zor gibi duruyor ama deneyeceğim.
yoruyor insanı.
Şu rotasyonu sorunsuz tamamlayalım, winleriz biz bu maçı.
Ulan bu ne ya? Abi ben pick-up'ı aldım da gidiyorum. Önümden de rotasyonlara gidiyor. Milili alan dışı sıkıyor Minili ya. Nereye gidiyoruz?
Oğlum vallahi şuraya gireriz. Hyper. Dolu lan ora.
Abi geliyorum.
Help!
Oğlum Minili hala alan dışı sıkıyor ya.
Marked a location.
Kafayı yiyeceğim ya.
O alan çok vuruyor. Ben alana ölebilirim ya. Ya da dur, kit bastım mı bastım.
Oğlum burası nereye ya? İnşallah vurduğumuz ora.
Şu alan dışına baksana ya Semih.
Önümüz dolu.
Hmm.
Önümüz dolu ha.
Tamam.
Ses verme Semih, ateş etme. Burada dur dur, ses verme daha fazla, bomba yiyeceğiz. Ses vermeyin oğlum, ses vermeyin.
Sadece ben otur ben vermedim.
Tamam tamam yanlışlıkla bindim tamam sen.
Ee, sargı margı bir şey var mı? Buz sargı.
Al buraya kit attım al.
Yok.
Al bunu da attım. Al iki tane de şey attım. Al bunu da. Oğlum biz nereye oynuyoruz?
Kit al Efe. Ben aldım. Alamadım.
Alanla beraber şu eğime gireceğiz o zaman beyler. Var mı başka yapabileceğim bir şey?
Sen.
Herkes oraya girecek. Hani buralar çok dolu aslında diyorum. Şöyle sollu gitsek mi? Aa şu buggy'yi vursanız ya, gel.
Efe buggy'e bindi.
Vur vur bunu vur. Dikkat edin. Şurada duracağım duracağım, siz dikkat edin. Ne var? Beyler direkt gireceğiz ya. Şu eğime. Yapın gel. Zane bin arabana, bin, alan geliyor. Takip et oyunu.
Hı.
Gel sağdan sağdan. Yapma be, yapma be.
Yapma yapma.
Şu an bomboş.
Beyler sağınız var.
Arabayı cover koy. Oğlum sağ sağ. Sağa bak, sağ sağ sağ.
Sağ neresi?
Bir dakika bakacağım.
Hı.
Bak sağ eğimde. Şurası.
Bomba da bomba attım oraya.
Biraz daha eğimde galiba. Patlattım, gel oraya doğru iniyorum ben. Dikkat edin siz.
Helal.
Dikkat edin oraya. Aa sağ var lan.
Tepe ver bakalım.
Sen tepeyi bırakma, yanımdaki kim?
Hı.
Efe geç support bakayım.
Semih tepeye çık.
Geç support bakayım.
Bombadayım. Dur bombadayım.
Ben şundan bir smoke falan bakacağım.
Çıktım geri tepeye.
Bir tane daha bomba çektim. Full bombadalar ya.
Oh! Lan alan dışısın abi, ne işin var burada?
Efe senin sana doğru oynayabilir miyim?
Hayır bak smokeladığım yere doğru oyna.
Tamam.
Sola smoke attım.
Benim solum gelecek.
Benzin bitti arabanın.
Adamlar oynayacak o bagi.
Sağına dikkat et Zane.
Hı.
Burada yat lan burası.
Hı. Sadece bombam bitti.
Zane bana aim koy. Zane şu sağıma.
Sana M koyayım. Bayağı smoke var.
Şu sağ tarafa.
Şura mı?
Evet. Hayır hayır buraya buraya bana bak.
Sağ Zane sağ.
Hı. Bekle.
Bitirdim.
Çok iyi. Geliyorum sana.
Hayır hayır bana geçemezsin. Dikkat et. Alan şurası.
Hadi tamam.
Şu işaretimi oynayacaksın sen.
Kitini bas.
Hı. Benim önüme smoke atabiliyor musun?
Ama Zane soluna bir bak istiyorsan bak.
Hı.
Oraya bomba atarsa var ya, yükseliyor bak.
Efe senin üstün var. Geliyorum ben de.
Dikkat et.
Hı.
Baydım, iki baygın.
Çok iyi.
İki baygın.
En sağ o.
Zane gel, Zane gel.
Arka sıkıyor ha.
Aferin.
O da öyle.
Gel geri.
Öyle öyle.
Hı. Kitleyim. Son kitim bu.
Bas gitme bas.
Sağ. Sağ bakacağım.
Sağ açık galiba abi.
Bombayı alırsan çok iyi olur. Sola bakıyorum bir tık.
Solumu koru solumu. Lan yakın yakın.
Hı hı. Ne kadar yakın?
Zani sağda sağda ağacın orada ağacın orada. Sağa bak. Heh orada bak.
Dikkat et Zane. Zane sen dikkat et.
Baydı birini.
Canı az onun.
Çok iyisin.
Son bir son bir son bir.
Hı.
Abi bombayla oyun
Helal.
Ya sen nesin ya?
bitirdim ya. Ya inanılmaz ya.
Oğlum bayağı can
Vallahi.
<laughs> Bak bir şey değil mi?
azalttım ya. Yemin ederim var ya kafayı yiyeceğim ya.
Bak bomba da üstüme tanımıyorum ya. Ya yemin ediyorum tanımıyorum. Bak başka da hiçbir şey söylemiyorum ya. Açın maçı izleyin abi bak. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Tamam, YouTube'a da videomuz çıktı.
Of.
Win win. <laughs> dokuz leş. Totalde de on on iki leşimiz var. Nice hocam, win.